Dembaş, iyi olduğunuzu umuyor, iyi bir akşam, iyi de bir hafta sonu diliyorum. Suriye Demokratik Güçleri SDG bugün kuruluşunun 10. yılını kutluyor. SDG bundan 10 yıl önce 10 Ekim 2015'te kuruldu. Kuruluş yıl dönümü nedeniyle SDG Genel Komutanlığı ve SDG Genel Komutanı Mazlum Abdi birer mesaj yayınladılar. SDG Genel Komutanlığı mesajında SDG'nin kuruluş ilkelerine bağlı olduğu ve Suriye halklarına vermiş olduğu sözü bağlılıkla sürdüreceği mesajını verdi. Mazlum Kobani de mesajında halkımızı, toprağımızı, Suriye'nin farklılıklarını savunmaya, kararlılıkla savunmaya devam edeceğiz. Birleşik bir Suriye için kararlılığımızı yeniliyoruz dedi. Dediğim gibi SDG bugün 10. kuruluş yıl dönümünü kutluyor. SDG IŞİD'le mücadelede YPG'nin, YPJ'nin ki onlar şimdi SDG'nin bileşenleri, yarattığı değerler, sahip oldukları miras üzerinde şekillendi ve Suriye'nin geleceğinde aslında insanlık açısından da IŞİD'le mücadelede önemli kazanımlara imza attı. Tarihi zaferler kazandı ve elbette çok ağır bedeller ödedi. Açıklamalarda bu bedellere dönük atıf da var. Bütün bu kazanımların şehitlerin sayesinde, mücadele eden insanların sayesinde elde edildiğine ilişkinde önemli bir vurgu var açıklamalarda. İyi ki Rojava'nın, Kürtlerin bir SDG'si var. İyi ki Suriye'nin bir SDG'si var. İyi ki Orta Doğu'nun, iyi ki dünyanın bir SDG'si var. Gerçekten IŞİD'le mücadelede SDG dünya insanlığına çok büyük hizmetler etti. O hizmetlerde hayatını kaybedenlerin anısı önünde saygıyla eğilmek gerekiyor. Yaşayanlara da aşk olsun, minnet olsun, saygı olsun demek gerekiyor. Önemliydi. SDG'nin geleceğiyle ilgili tartışmaların da yürütüldüğü bu süreçte SDG'nin kuruluş yıl dönümünün kutlanması ve bu konuda SDG'nin ilkelerine bağlılık kararını yenilemesi önemliydi. Umuyorum ve diliyorum SDG hep kalacak, SDG hep var olacak. Buna Rojava'nın da, Kürtlerin de, Suriye'nin de, bölgenin de, dünya insanlığının da ihtiyacı olacak. Gazze'de önemli gelişmeler oldu. Gazze'de Trump planı hayata geçti. Barış Anlaşması imzalandı. Hamas'la İsrail arasında. Hamas da kabul etti. İsrail kabinesi de toplandı. Anlaşmayı kabul ettiğini bugün Netanyahu'nun ofisi duyurdu. Trump anlaşmanın geniş gözetimciler etrafında imzalanmasıyla ilgili törene katılacağını söyledi. Mısır Başkanı, Cumhurbaşkanı Sisi de onu davet etti. Şimdi bu planın önümüzdeki günlerde imzalanması bekleniyor ve pratik adımlar atıldı, ateşkes uygulandı.
Filistinliler evlerine dönmeye de başladı. İsrail'in kısmen bazı yerlerden çekildiğine ilişkin haberler de var. Hızlı bir uygulama süreci de var. Pazartesi Salı günü rehinelerin serbest bırakılacağı bilgisini de Trump verdi. Trump bir tweet attı ve duyurdu. Rehinelerin yakında ailelerine kavuşacaklarını söyledi. Çok az rehine kaldı. Çoğu hayatını da kaybetmiş. Hayatını kaybedenlerin de enkaz altında oldukları bilgisi var. Onların da aranıp bulunacağı ve ailelerine teslim edileceği söyleniyor. Güvenlik güçleri de gönderilecek, asker de gönderiliyor. Amerikalılar Gazze planından sonra İsrail'e Gazze'deki ateşkesi uygulamaları kontrol amacıyla, denetlemek amacıyla 200 asker göndereceklerini duyurdular. Bugün Amerikan medyasına bu konuyu Amerikalı yetkililer duyurdu. Kaç gündür tartışılıyor. Bir ortak güvenlik gücü gönderileceği söyleniyordu Gazze'ye. Amerikalılar, Türkler, Mısırlılar, Katarlılar ve Birleşik Arap Emirlikleri asker gönderiyor. Türkiye'de asker gönderecek. Türkiye'nin Cumhurbaşkanı Erdoğan da duyurdu. Dün Reuters zaten haberi vermişti. Türkiye, Katar, Mısır'da ortak güvenlik gücüne asker verecek. İsrail'le birlikte görev yapacaklar bunlar. Suriye'de enkazın kaldırılması ve güvenliğin sağlanmasında ortak bir faaliyet yürütecekler. Bugün ekstra olarak Birleşik Arap Emirlikleri'nin de ismi zikredildi. Birleşik Arap Emirlikleri de asker gönderecek. Hamas açısından açıklamaya bakacak olursak Hamas'ın Gazze'deki lideri de savaş sona erdi dedi. Kalıcı bir barış anlaşma sağlandı dedi. Hamas açısından bakacak olursak bir teslimiyet anlaşması anlamına geliyor. Hamas'ın yenildiğinin itirafı aslında. Her ne kadar bazı kalıntıları kalmış olsa da bu anlaşma bize Hamas'ın tasfiye olacağının kaçınılmaz olduğunu gösteriyor. Zaten o aşamaya da gelmişti. Şimdi Netanyahu zaten anlaşma imzalanmasa fiilen bunu yapacaklarını söylüyor. Öyle artık Hamas sona doğru geliyordu ve sona doğru giderken bir Gazze Barış Planı devreye girdi. Şimdi bu Gazze Barış Planı'na Amerikalıların öncülüğünde uluslararası bir geçici yönetim de kurulacak. Bazı ülkelerde asker gönderecek. İşte asker gönderen ülkeler arasında Türkiye'de var. Hamas kadar aslında bu Türkiye açısından da bir yenilgi anlamına geliyor. Türkler de 2 yıldır neredeyse İsrail'le tabii medya üzerinden, psikolojik savaş araçları üzerinden savaşa hazırlanıyorlardı. Savaş çıktı çıkacak diye toplumu diken üzerinde tutuyorlardı. Gazze'ye gidecek Mehmetçik, Mehmetçik Gazze'ye, Mehmetçik Kudüs'e manşetleri atıyorlardı, açıklamaları yapıyorlardı. Ama şimdi gördük ki İsrail'e yardım için gidiyorlar ve İsrail'in onayıyla gidiyorlar. İsrail'le birlikte Gazze'de, İsrail'in yerle bir ettiği Gazze'de enkazın kaldırılmasını gözetleyecekler. Orada güvenliği sağlanmasına hizmet edecekler. İsrail askerleriyle Türk askerleri birlikte ortak barış gücünde görev yapacak. Aslında bu Türkiye açısından da yenilgi anlamına geliyor. Fakat işte Türkiye'de Hamas gibi bunu içeriye, kendi kamuoyuna, kendi taraftarlarına bir zafermiş gibi, bir büyük başarıymış gibi satıyor. Bunu alıcısı da var fakat işte Türkiye'de biliyorsunuz saraya bağlı, ondan nemalanan, onun sağladığı imkanları kullanan, onun besleyip büyüttüğü bir takım amigolar da var. Onlar da dünden beri bu Türkiye açısından da Erdoğan açısından da hezimet ve yenilgi anlamına gelen bu anlaşmayı büyük bir başarı gibi, Türkiye'nin başarısı gibi satmaya çalışıyorlar. Trump da ikide bir Erdoğan'a buradaki katkısından ötürü teşekkür ediyor. Ancak dediğim gibi Gazze'de artık yeni bir sistem, yeni bir dizayn olacak. Farklı bir Gazze, artık Filistin'in, Hamas'ın esamesinin okunmayacağı bir Gazze süreci başladı diyebiliriz ve Türkler de bu konuda tükürdüklerini yaladılar. Zaten Erdoğan uzunca bir süredir ihvan çizgisi, Müslüman kardeşler siyaseti iflas ettikten sonra, Arap Baharı ile birlikte çöküşe geçtikten sonra Erdoğan sırasıyla Mısır Sultanı Prens Bin Selman'ın, ardından Birleşik Arap Emirlikleri lideri Nahyan'ın, sonra Sisi'nin eteğini öpmek durumunda kaldı. Onlarla bir savaşın eşiğine gelmişti. Sonra hepsinden teker teker deyim yerindeyse özür diledi. Hepsini ziyaret etti. İlişkileri düzenleme mesajı verdi. Böyle bir karakterleri var zaten. Bükemedikleri yerleri öpüyorlar. En son sıra Netanyahu'ya geldi. Şimdi Netanyahu'nun onayıyla, desteğiyle bir sürü laf ettikleri, bir sürü bağırıp çağırdıkları Netanyahu'yla, Netanyahu'nun onayı ve isteğiyle Gazze'de birlikte enkaz kaldıracaklar. Daha öncesinde paylaşmıştım. Türkiye'ye orada bir çöpçülük ve bekçilik görevi veriyor Trump demiştim. Süreç oraya doğru gidiyor. Kimi siyasal gözlemciler Erdoğan'ın bu Hamas'ı ikna meselesinde, Hamas konusunda Trump'ın direktiflerini uygulaması meselesinde, bu plana onay vermesi konusunda bu kadar aktif olması meselesinde Rojava'da bir karşılık beklediğini söylüyorlar. Olacak mı olmayacak mı onu da göreceğiz ama şunu söylemem mümkün. Gazze planı hayata geçtikten sonraki hızla uygulanmaya başladı. Birkaç gün içerisinde de imzalar atılacak. Gazze'den sonra elbette gündemde İran var. İran'la ilgili hazırlıklar da sürüyor. İran Devrim Muhafızları Hava Kuvvetleri Komutanı Mecit Musevi bugün bir açıklama yaptı ve dedi ki Bütün hazırlıklarımızı tamamladık. Olası bir saldırıya sert karşılık vereceğiz. İran'da bir teyakkuz durumu var. İranlılar Basra Körfezi'nde Amerikalıların bazı Arap ülkelerinin de yardımıyla İran gemilerine el koyacaklarını ve Basra Körfezi'nde bir çatışmayla sürecin yeniden alevleneceğini düşünüyorlar. Medyaya bu tür açıklamalar yapıyorlar. Arap ülkelerine de sık sık uyarılarda bulunuyorlar ama İran'ın eski gücü yok. Arap ülkeleri de özellikle Katar ve Körfez ülkeleri Amerika ile birlikte, İsrail ile birlikte hareket ediyorlar. Amerikalılar arzu ettikleri dengeyi oluşturmuşa benziyorlar. İsrail, Arap, Türkiye dengesi, onu da hep sizinle paylaşmıştım. Yavaş yavaş bölgede oturuyor. İran operasyonu konusunda dediğim gibi İranlılar bugün yüksek düzeyden açıklamalar yaptılar. Hamenei'nin de talimatları doğrultusunda savaş hazırlıklarını yoğunlaştırdığı bilgisini verdiler. Savaşın eli kulağında ama ondan önce öyle anlaşılıyor ki Suriye'de de bir dizayn olabilir, geçici bir dizayn olabilir. Suriye'de taşların yerine oturması, Suriye'nin yeniden dizayn edilmesi, Suriye'de kalıcı bir istikrarın kurulması zaman alacak ama Trump'ın acelesi var. Trump Gazze dosyasını kapattıktan sonra İran dosyasını açacak. Onu açmadan önce de Suriye'de de Barak'ın faaliyetlerinden bunu anlıyoruz. Geçen haftadan beri sürdürdüğü girişimlerden. Suriye'de de bir ara çözüm ya da belki de bir uzlaşma zemini yeniden yakalamaya çalışıyorlar. Bunun için baskılarını da arttırmışlar. İki taraf üzerinde de kuşatmalarını sürdürüyorlar. İki tarafı da ablukaya almışlar demek de doğru. Şimdi öyle anlaşılıyor ki Suriye'de de bir yeni durum olacak. Suriye'de geçen hafta yapılan görüşmelerden çıkan sonuç ateşkesin sağlanmasıydı. Ona da HTŞ pek uymuyor. Dün de Deir Zor'da bir saldırı yaptılar. Bir SDG'li hayatını kaybetti. 9 SDG'li yaralandı. Tişrin'de bir bombalama oldu. Yani sahadaki gerginlik sürüyor fakat müzakereler konusunda da bir hazırlık var. Müzakerelerle ilgili eski Amerika Birleşik Devletleri eski Suriye özel temsilcisi James Jeffrey'nin de bir öngörüsü var. Bir güven arttırıcı önlemlerden söz ediliyor. SDG meselesinin kısa sürede çözülemeyeceğinden söz ediyor ve Jeffrey diyor ki sınır bölgeleri HTŞ'ye devredilebilir, merkezi hükümete, Arap bölgeleri ve petrol kaynakları devredilebilir ya da orada bir ortak çözüm bulunabilir. Bunlar uzunca bir süredir Barak'ın da Amman toplantısından bu yana aslında Kürtlerin önüne koyduğu bir yol haritası. Fakat daha önce sizinle de paylaşmıştım. SDG bir anayasal çözüm, bir siyasal çözüm güvencesi almadan bu meselelerde adım atmak istemiyor. Sınır kapılarının ve sınır bölgelerinin HTŞ'ye devredilmesi, Arap coğrafyası diye tabir edilen SDG'nin şu anda yönetiminde olan, kontrol ettiği Deir Zor, Rakı gibi bölgeleri bırakmayı pek düşünmüyor. Dolayısıyla ara çözüm için de bir anayasal güvence istiyor. Anayasanın yeniden yazılması konusunda Colani'nin son görüşmede verdiği bir taahhüt var. O konuda bir söz var. Yerine getirecekler mi, getirmeyecekler mi? Kısa sürede ne olacak pek bilinmez. Fakat öyle anlaşılıyor ki önümüzdeki günlerde yine bir zirve olacak ve belki de bu zirveden bir ara çözüm, bir ara formül, bir ara anlaşma olabilecek. Olmuyorsa öyle anlaşılıyor ki çatışmalar olacak. Fakat çatışma eğilimi Amerikalıların istemediği bir eğilim ve Amerikalılar bu konudaki çabalarını yoğun bir biçimde sürdürüyorlar. Trump dediğim gibi İran'a İsrail'le birlikte yeni bir darbe indirmenin hazırlığını yapıyor. Gazze'de bu yüzden elini çabuk tuttu. Şimdi Suriye'de de bölgede de elini çabuk tutmak bu İran meselesini de bir biçimde İran'ı dize getirerek halletmek istiyor. Getirecek mi, getiremeyecek mi? Onu bilemiyoruz fakat önümüzdeki günlerde İran meselesi yeniden alevlenecek gibi görünüyor. İranlı yetkililerden, askeri yetkililerden bugün yapılan açıklamalar da buna işaret ediyor. Kritik günler var. Rojava açısından umuyorum ve diliyorum müzakerelerle bir sonuç elde edilebilir ve yeniden bir çatışmaya, yeniden bir kana, gözyaşına ve savaşa fırsat verilmez. SDG'nin oradaki duruşu belli. HTŞ bu duruş karşısında Amerikalıların da telkiniyle, Türklerin de telkiniyle Kürtlerin temel hakları, Suriyeli ezilenlerin, Dürzilerin, Alevilerin temel hakları konusunda bir anayasal sistem konusunda bir federal sistem olmasa bile adami merkeziyetçi ya da idari özelliği öngören bir sistem konusunda ne kadar esneyecek, onu da bize müzakereler gösterecek. Yeniden görüşünceye kadar kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, iyi bir hafta sonu diliyorum.